Tam. İnternet. Çal, <laughs> çal çal, çal. Ne, biraz çal. Çaldan. Çaldan. Biraz çal biraz çal. Bence, Bir Bir Vereceğim vereceğim biraz evet, Bir lira iki lira veririm, Koca çalacağım. Vereceğim, vereceğim. Çal, çal bakayım. Çaldan. Bir yan, iki yap, Kesik çayır bitinir mi? Çıvarsak bitinir mi? Şarkı söyleme, ben kıvarete çalayım. Kıvarete devam. Bunun sesinden söyleyeyim mi? Kıvarete araba Arabayı onun sesinden silerim ah. ben. Bir yan. iki yan. Bir. Kesik çayır bitinir mi? <laughs>